Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Üçüncü bebeklerine kavuşmak için gün sayan Bergüzar Korel ve Halit Ergenç çiftinden mutlu haber geldi. Çift üç Kasım iki bin yirmi bir tarihinde dünyaya gelen bebeklerine Leyla adını verdi. Maslak Acıbadem Hastanesi'nde gerçekleşen doğum sonrasında anne Bergüzar Korel ve kızı Leyla'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Doğum sırasında eşi Bergüzar Korel'i yalnız bırakmayan Halit Ergenç'e oğulları Ali ve Han da eşlik etti. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Korel ve Sayın Ergenç çiftini tebrik ediyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız biz YouTube'a video yüklediğimiz anda o videonun bildirimi sizlere gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorumlarınızı da bizlerden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.